Herkese selam gençler, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da takipçi hilesi yapacağız. Hem ücretli hem ücretsiz bir şekilde olacak. S M M panelcim nokta com sitesindeyiz. Arkadaşlar ilk öncelikle sitede kayıt oluşturmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra giriş yapacaksınız. Hemen ben girişimi yapıyorum. Daha önce kaydımı oluşturup, e, bakiye yükleyip harcama da yapmıştım. E, gördüğünüz gibi sitenin ana sayfası bu şekilde. Sadece Instagram takipçi yok. Instagram, TikTok, e, ne bileyim işte Twitter, YouTube, YouTube hepsi var arkadaşlar. Takipçi de var, beğeni de var. Hepsinden alabilirsiniz. Ben bugün arkadaşlar hesabıma, e, takipçi alacağım. Şöyle ben anlık servislerden istiyorum. Anlık gelsin, hızlı gelsin istiyorum. Şu servisten mesela alalım. Buraya link kısmına kullanıcı adımızı gireceğiz. Ben bir tane fake hesap oluşturmuştum video için. Bunu attıktan sonra ücretsiz servisi de göstereceğim. Şöyle. Mesela bunun bin tanesi ne kadarmış? Şöyle bir daha girdim. on T L otuz kuruşmuş. Ben bundan arkadaşlar beş yüz tane atmak istiyorum. beş lira on beş kuruş ödedim. Sipariş ver butonuna bastım. Gördüğünüz gibi siparişimiz verildi. Bir de ücretsiz servisten sipariş verelim. Şuradan hemen ben bir kullanıcı adımı kopyaladım. Şöyle ücretsiz servislerde bu şekilde beğeni de var. TikTok takipçi de var. Şöyle bundan da kırk tane atalım. Sipariş vere bastım. Gördüğünüz gibi sipariş verildi. Siparişler bölümüne geliyorum. Burada şu anda benim siparişlerim var. Hemen bir kontrol edelim başlamış mı diye. Sanki başlamış. Yenileyelim. Bunun başlaması, e, yoğunluğa göre değişmektedir. Yoğunluk varsa biraz daha gecikebilir. Evet, şu anda başlaması. Biz, biz, e, yabancı takipçi söylemiştik. Yabancı geliyor şu anda. Yavaş yavaş geliyor. seksen bir oldu. Evet. Gördüğünüz gibi geliyor. Şöyle bir siteye bir daha bakalım. Arkadaşlar ücretsiz servis bölümünü gösterdim.
Şöyle ana sayfa kısmından bütün e, servislere bakabiliyoruz. E, bakiye yüklemeyi göstereyim arkadaşlar. Para ekleme bölümünden burada kredi kartı, banka kartı, ininal kart, havale, E F T, A T M hepsi var. Papara ile ödeme de varmış. Papara ile de ödeme yapabiliyoruz. Artı olarak arkadaşlar burada bakiye kazan bölümü var. Bakiye kazan bölümünden e, YouTube'a video yükleyerek bakiye kazanabilirsiniz. Tabi bu abone sayınıza göre miktarlar değişiyor. Mesela artı üç bin aboneyseniz beş dakikalık video için otuz T L bakiye kazanıyorsunuz. Videoyu çektikten sonra destek talebi bölümünden desteğinizi de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burada mesela takipçiniz gelmedi. Sipariş bölümüne sipariş diyorsunuz. Buradan işte siparişimizi hızlandırabilir misiniz vesaire vesaire. Buraya da sipariş numarasını giriyorsunuz. Atıyorum ben şöyle bir sallama yapayım. Hatta bir tane siparişimiz için yapalım. Şöyle mesela şuradan kopyalaya bastım. Gördüğünüz gibi kopyalandı. Destek bölümüne geliyorum. Buradan siparişimi giriyorum. Ne diyelim? Siparişim ne zaman başlar? Girdim. Talep oluşturuyorum. Şu anda mesela desteğimiz oluşturuldu. Ee, kısa süre içinde cevaplanacakmış. Hemen tekrar gelelim destek bölümüne. Mesela video çektiğinizde buradan video ödemesi kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Tabii e, videonun linkini, her şeyini buraya atıyorsunuz. Biz hemen geri dönelim. Takipçilerimize ne oldu bakalım. Evet, bin sekiz yüz otuz yedi takipçimiz olmuş. Şöyle bakalım gelmeye devam ediyor mu? Evet. Şu an devam ediyor takipçilerimiz. Bu, bu sitede arkadaşlar tabii şey de var. Şöyle girelim. Türk takipçi de var. Tabii fiyatları kaliteye göre değişiyor. Mesela Türk takipçi de garantili. Türk takipçiye gelelim. Mesela Türk bot takipçi varmış. bin tanesi üç lira doksan sekiz kuruşmuş. Gördüğünüz gibi kaliteden kaliteye değişiyor. Tabii burada garantiler daha iyi. Mesela garantili takipçilere gelelim. Buradan mesela ben e, bir yıl garantili seçeceğim. Mesela arkadaşlar bunda e, düşüşlerde siparişler bölümünden telafi butonuna basarak telafi yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada her şey yazıyor.
Başka neler var? Instagram Türk gerçek beğeni var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan da beğenimizi, her şeyimizi alabiliriz. Hikaye izlenme, kaydetme, yorum, canlı yayın, TikTok, Twitter bölümü, YouTube bölümü, Telegram, Discord, Spotify, Twitch, her şeyi var. Clubhouse'a, Clubhouse'una kadar varmış mesela. Şöyle bir siparişler bölümüne gelelim. Gördüğünüz gibi bizim e, siparişimiz şu anda yükleniyor, orada gösteriyor. dört yüz otuz dört tane kalmış. Şöyle şuradan şey gece moduna da alabiliyoruz siteyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bu takipçi tamamlanır. Videodan sonra da e, siz bu hesabı girip bakabilirsiniz tamamlanmış mı tamamlanmamış mı diye. E, bir de arkadaşlar takipçi atarken hesabınız gizlide kalmasın, gizliden çıkartın. E, bu videonun altına zaten söyledim, yine söyleyeyim. Yorum yapan, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Görüşürüz, bay bay.